Konaklama süreleri çok azaldı. Daha evvelden sekiz ile on gün arası konaklayan e, yabancılarımız şu andaki konaklama sayıları altı ile yedi güne düştü. Tabii yüzde iki daha az turist gelmiş oluyor, olabiliyor Antalya ama otellere dolulukları daha çok büyük bir e, tahribat yaratıyor. Şu andaki otellerin e, özellikle Lara bölgesi, Belek bölgesinde doluluklar yüzde doksan beşlere, yüzlere, yüzlere ulaştı ama bölgelerde e, halen e, sıkıntılı olan otellerimiz var. Ama aynı zamanda da fiyat politikasını çok iyi kullanan otellerde de şu anda da yüzde yüz doluluklar var. Bu bölgelerden bahsediyorum. Alanya, Side, e, Kemer bölgesinde düzgün fiyat politikasını yapan, e, kafadan kardan ben zarar edeceğim düşünenler e, düzgün fiyat politikasıyla çıkmış olup e, şu anda e, dolulukları yüzde yüze getirmiş olması e, ayrıyeten sevindirici bizim için.